Çocuklarım çok üşüyor kışın.
Öyle mi?
Misafirimiz gelince çocuklarıma diyemiyorum. Gidin odanızda ders de yapın, orada durun diyemiyorum.
Tavanı yüksek olduğu için çok soğuk oluyor.
Yaptıramazdım. Çünkü onlar okuyor.
Bazı maddi sıkıntılarımız oluyor. Ben o zaman okuyamadım. Eşim de okuyamadı. Eşim zaten yetim büyüdü.
Babam olsaydı okurdum, hemşire olurdum kesin.
Hayatlarında bir şey eksik olmasını istemiyorum.
O yüzden içimde kaldı yani. Çocuklarımı okutabilirsem çok güzel.
Sırtımda yükle taşır yine okuturum onları.
Öztürk ailesinin gurur kaynağı kızlarının odası nasıl yenilenecek?
Burada ben oda içinde oda yapacağım. İçinde akvaryumlar olacak, balıklar olacak. Ondan sonra bir gökyüzü olacak.
Şu anda Ataşehir'deyiz.
Duvar kağıdını bakmaya geldik.
Bugün Gebze'deyiz. Selim Bey bize gergi tavan sistemi almamızı söyledi.
Yatılı okuyan Nazlı yeni odaları için düşündüğü ürünleri bulabilecek mi?
Hani bence biraz daha koyu olması lazım.
Kızım rahat mı?
Güzel anneciğim, rahat. Çok beğendim, çok rahat. Bu da böyle çok böyle düz yani.
Bunun rengini beğendin mi kızım?
Yok anneciğim, kapalı renk istemiyorum. Bazen böyle tartışabiliyoruz.
Tırtıklı falan be kızım, olmaz. Onlar benim zevkimi beğenirler.
Kızların hayalindeki oda için atölyemizde neler tasarlanacak?
Selim Bey bize göndermiş olduğu bir tane raf sistemimiz var. Daha sonra da bir masamız var, bir kesonumuz var. Onlara geçeceğiz.
Öztürk ailesinin başarılı kızları yepyeni odalarını görünce nasıl tepki verecek?
Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bir de kardeşim falan da çok mutlu olunca gittim yani. <laughs> Sesim de çıkmıyor şu anda. Allah razı olsun ya.
Babacığım sen de doldun.
Bu şekilde düşünüp böyle yapmak mümkün değil benim için.
Gerçekten çok güzel olmuş.